Kolay gelsin.
Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, bir Mayıs İşçi ve Emekçiler Bayramı nedeniyle Elazığ Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı asfalt ekiplerinin çalıştığı Ataşehir ve Hicret mahallelerinde çalışan işçileri ziyaret etti.
Evet.
Ziyarette açıklamalarda bulunan Başkan Yanılmaz, çalışanların bir Mayıs İşçi Bayramı'nı kutlayarak belediye çalışanlarının özveriyle çalıştıklarını söyledi.
Yılın bir günü değil, yılın üç yüz altmış beş günü emeğin karşılığını vermemiz lazım. Elhamdülillah ki otuz Mart iki bin on dörtten bugüne yapılan çalışmaları biliyorsunuz hepiniz. Yani belediyede çok şey değişti Allah'a şükür. Arkadaşlarımızın iş sağlığı, iş güvenliği, çalışma güvenliği ve çalışma şartları büyük oranda değişti. Yaşam standartları değişti. İnşallah çok çok daha iyi olacak. Tabii bütün bunların yanında bizim istediğimiz, arzu ettiğimiz bir tek şey var. O da Elazığ'a hizmet etmek. Elazığ'ı daha da güzelleştirmek, daha da iyi hale getirmek ve Elazığ'daki yaşamı daha da kolaylaştırmak. Bir tek gayemiz var dediğim gibi, Elazığ'a güzel hizmet yapmak. Şimdi şu yolda gidip gelenler yapanlardan Allah razı olsun diyecek. Öyle mi? Bu sevap size de gelecek, bize de gelecek, ötekine de gidecek. Evet. Bir de lanet olsun ya, ne biçim iş yapmışlar yani, böyle yol mu olur, böyle kaldırım mı olur, <clears throat> lalatayn bir işi yapıp bırakmak var. Biz onu yapmayacağız. Onun için yani gayemiz şu: siz evden işe gelirken keyifle gelin. Çalışırken keyifle çalışın. Hizmeti verirken keyifle verin ki verimlilik artsın.
Hicret Mahallesi'nde asfalt serim çalışması gerçekleştiren çalışanları ziyaret eden Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, en güzel bayramın şehrimize hizmet ettiğimiz andır diyerek belediyenin birçok mahallede çalışmalar yürüttüğünü belirtti.
Hicret Mahallesi'nde belki kurulduğu günden bugüne ilk defa böyle bir araç Hicret Mahallesi'ne giriyor ve burada asfalt yapıyor. Elhamdülillah şu anda sadece Hicret Mahallesi'nde değiliz. Elazığ'ın neredeyse birçok mahallesinde fiilen şu anda çalışmalar devam ediyor. Kendi insanımıza, kendi hemşehrilerimize hizmet ediyoruz. Onların rahat ve huzuru bizim ellerimizde. Biz ne kadar iyi çalışırsak onlar da o kadar rahat ve huzurlu olurlar. Elhamdülillah Elazığ iyi şehirlerden, güzel şehirlerden, rahat ve huzurlu olduğu şehirlerden bir tanesi.